Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sprot'la birkaç maç atmaya çalışacağız. Eğlenceli, heyecanlı maçlar atmaya çalışacağız. Şimdi size böyle karakterlerimi göstereyim. İşte görüyorsunuz, burada Sprot var. 7 seviyeler yükselebiliyor. Ama ben Crow'u yükseltmek için altınlarımı bekletiyorum. İşte böyle karakterlerim var. Biz bugün Sprot'la oynayacağız. Hazırsanız ilk maçımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk maçımız yüklendi. Bakalım savaş nasıl olacak. Böyle bir uzaktan uzaktan vuralım. Acemiler gibi duvarın köşesine geçip geçip vuralım. Tamam, şu an iyi. Öyle bir vuralım. El Primo yakından ölüm makinesidir. Dikkatli olmalıyız El Primo'ya karşı. Böyle bir attım. Ve gol arkadaşlar. Çok olmayacak sandım ama oldu arkadaşlar. Güzel gol. Hadi Rico, hadi Rico, hazırla. Rico. La Rico ya. Senin yüzünden atamadık şu golü. Senin Rico. Aa, El Primo varmış orada. El Primo'nun olduğunu sanmıyordum ben. Arkadaşlar bizim takımdakiler ne? Takımı ben taşıyorum, görüyor musunuz? Takımı ben taşıyorum. Yani burada takımı biz taşıyoruz. Ah ah, canıma da değsin. Öyle. Oh, kaleyi kapattığımız iyi oldu. Hepsini böyle geçene tak tak tak. Acımak yok. Çiki çiki bam bam. Diye vurduk. Ya. Allah. Şu Barley beni gıcık ediyor arkadaşlar. Küçücük o kadar takımda Barley beni gıcık ediyor. Çünkü gıcık. Öyle bir gelelim duvarın arkasından acemiler gibi. Ay ben acemi. Hop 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 hop. O barandır. Şöyle vuralım be. Şöyle çat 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 diye bir vuralım. Haydi be.
Tak! Şekil yaptım arkadaşlar. Bu gol için bir like. Evet, ilk maçımızı yok, ikinci maçımızı bitirdik. Evet, güzel. Tekrar şimdi baştan gene kulübümü göstereyim. Pro Ahmet, Maslegen, Pro Beyza, Usta, işte Kuzen diye biri katıldı gruba. Şöyle yazmaları göstereyim. İşte diğer oyuncular böyle. Kulübümüzde 27 kişi var. İsterseniz kulübümüze gelebilirsiniz. O zaman 3. maçımızla başlayalım. Evet, 3. maçımız yükleniyor. Yüklensin bakalım. Karşımızda B ve Tik ve Tara var. Bizim için Tik ve Tara gıcık bir şey olacak. Öyle bir atayım dedim. Hadi be, o gol oluyormuş arkadaşlar. Şöyle ne değişik olur. Şöyle Tara'yı savunuyorlar. Tara'ya da savunma yapılmaz. Hayır. Tik'in mermileri çok kötü. Oh be, kurtulduk Tik'in mermilerinden. Ben şu Tik'le uğraşayım. Şu Tik çok gıcık ya. Abicim Tik'e gıcık oluyorum. Vur onu, at. Şöyle duvardan sektirip atsaydı ya. Neden atmadı ki? Pif ne yapıyor burada Pif? Pif burada ne yapıyor? Öyle o ölür. Bekleyin. Top bizde olsun. Her zaman için beni koruyun arkadaşlar. Dostlar yardım edin dostlar. Kurtarın beni dostlar. Dostlar dostlar önüme geçin dostlar. Dostlar sizinle dost mu olur dostlar? Dostlar sizinle dost mu olur ya? Böyle dost mu olur arkadaşlar? Pif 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 çok kötü pif. Pif iyi oynuyormuş. <laughs> İyi oynuyormuş dediğim anda Tiki tüm ultisini attı. Bu nedir? Ulti atmadan da öldürebilirsin yani. Bu arada sesim biraz böyle tıkalı geliyorsa bugün nedense bir tıkalı oldu sesim. Bu yüzden normal. Bak o tikin mermilerine ölmeyeyim.
Bu nedir ya? Bu nedir ya? Hayır bu nedir ya? Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı? Açıklayın arkadaşlar. Böyle bir şey var mıdır ya? Tam gol atacağız. Bir. Gol atacağım. Tik. Geçilmeyen Tara. Bu nedir arkadaş? Sinirleniyorum artık yani. Hayır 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 hayır. Hop attım. Search search search. Tut onu, adamsın be search. İyi ki hızlan, iyi ki ay iyi ki diyorum. İyi ki şu ikinci seviyeyi yükseltmiş, hızlanıyordu ya. Hayır hayır. Abi hayır ya, böyle bir şey yok. Pasif at o golü, at o golü. Ay pasif pasif diyorum ya, pif. Tuttum. Bu maç berabere mi bitecek? Berabere bitmesin hadi be. Hadi be biz kazanalım. Kaybetmekse en kötüsü. Hayır. Abi böyle bir şey yoktur. 7 saniye kaldı. Arkadaşlar. Böyle bir şey yoktur. Böyle bir şey yoktur ya. Kristal macerasına bakalım be. Sprotluk harita mı? Değil. Yılan çayırı. Oo. Yol ayrımı. Yol ayrımında aslında Sprot oynanır. Bir deneyelim. Soygunda da Sprot değişik olacak ama. Deneyelim mi? Denemekte fayda vardır. Şöyle. Burada karpuz varmış. Tak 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 diye bir vuralım. Tak tak tak. Kaç kere vurdum orayı bilmiyorum. Brawler King. Adamdır o Brawler King. Brawl, Brawl, Brawl Stars. Brawl, Brawl, Brawl Stars. Hayır. İyi ki bana gelmedi, yoksa kutuya gelirdi. Şöyle bir şöyle bir şöyle bir şöyle bir vuralım. Şöyle tak diye bir. Bir tane daha vuramadık ya. Vuramadık gitti be. Bu ne yapıyor bu Nita burada? Baba King'e bak ya. Brawler King diyorum ona.
Soygunda şu duvarın içine kapatalım ha. Oldu, vur hadi, vur hadi. Hadi vur. Aa, vuruyor. Neden olmadı ki? Neyse. Biz şöyle bir gidelim. Tak diye öldürelim şunu. Tak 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 diye bir vuralım. Bir tane daha hadi be. Bizimki %70, onlarınkisi %65. Bu maçı kazanırsak ciddi bir şey demiyorum. Hoppala hoppala nani nani nani, what is the nani? Nani'ye soru işareti koymuş arkadaşlar yani. Nani çıkacak mı diyor. Öyle çok tehlikeli. X'li. İçine koy ve öldür bunu. Bunu öldür, bunu öldür, bunu. Han. Oğlum ya, böyle bir şey yoktur ya. Arkadaşlar, bu da sizin başınıza geliyor mu? Bu nedir ya? Bilmiyorum. En sonunda bir öfke oynayalım. Öfke öfkelidir adı üstünde. Hayda. Ayvayı yedik. El Primo'yu nasıl öldüreceğiz? Çok uzaktan uzaktan vurmam lazım. Bir de El Primo bir köşeye geçsin, onu böyle kilitleyeceğim. Ondan sonra yukarıdan vuran Tik var, bir de ben varım. Daha tak bakalım. Hadi be, ultim dol. Hoppala. Tamam, onu köşeye sıkıştıracağım. Gel bakayım El Primo. Köşeye sıkışacağım, köşeye. Daha köşeye sıkışacaksın. Seninle çok işimiz var El Primo. Tamam. Ölüyordum. Ölüyordum. Az kalsın ölüyordum. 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 Az kalsın ölüyordum. Ya cin ya. Üf be cini ya. Ne yaptı gördünüz mü arkadaşlar? Tam kilitleyecekken çekiyor. Aa! El Primo'nun dibine karşı Sprot. Kim kazanır? Tüh. Bence Sprot kazanır. Şaka yaptım. Tabii ki de El Primo. Oyun 10 seviye Sprot olsa, bir seviye El Primo olsa gene El Primo kazanır. Yorumlara yazalım. Lütfen yorumlara yazalım. Böyle bir kapatalım buraya. Yav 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 yav. Hadi be, onu öldürürsek bize helal olsun. Helal olsun. Helal olsun bize, helal. Helal bize, helal be, helal be, hadi be. Hadi be, yaparsınız be.
Anca nereye kadar kardeşim? Bu nedir ya? El Primo kazanıyor. Gıcık El Primo, sinir El Primo, seni hiç sevmiyorum bu. Bir tane de Kolezyum oynayalım Sprout'la. Yalnız Sprout'la hiç oynayamayacak haritaları oynuyoruz. Bu nedir? Az önce Sprout'la öfke oynadı. Şimdi de Kolezyum oynuyoruz. İlginçiz var ya. Arkadaşlar ciddiyim, ilginçiz. İlginç artı ilginçiz ya. Böyle bir var mı? Şöyle bakalım be. Kutumuzu alalım alım alım alım. Kutumuzu alalım. <coughs> Kutumuzu alalım. Kutu kutumuzu muzu muzu alalım. Hadi kutu açıl, beni sinir etme. Tamam oldu. Öyle. Şu kutuyu da kırdık mı? Bunu da kırdık mı? Öyle. Bayağı bir kutu kırıyorum. Kutu canavarı. Şu kutu da bir kırılmıyor. Sprout'la kutu kırmayın. Sinir olursunuz. Bir mi o? Abi. Böyle. Böyle bir vurmaya çalışalım. Hayda. Oo arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz mü? Tek attı direkt bildin. Acaba bizim canımız o zaman kaçtı? Göremedim. Artı 5 almışız. Evet, en son bir karakterlerime bakalım. Bir de şu dükkana bakalım. Ay. Heh, burada destansı savaşçı var. Ama benim 131 elmasım var. Heh, arkadaşlar oyuna Retro Nani diye bir kostüm geldi. Nani'nin kostümü. Eğer sizde Nani yoksa dükkana 170 elmasa Nani ve Retro Nani geliyor. Ama bende Nani olduğu için Retro Nani 30 elmas. 30 elması alabilirim. Aç ağaç işte 39 elmasa gelmiş. Bu Brock sahildeyi çok seviyorum ama almıyorum. Çünkü 80 taşı hiç gerektirmiyor. Evet arkadaşlar, son kez bir kulübümü göstereyim. Sohbet dediğim. Şimdi bitirelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir dahaki videoyla karşınızda olacağım. Bay bay.